Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bıldırcınlarımız büyüdü. Onları göstereceğim. Bir de e, kaç dolu kaç boş yumurtalarımızı onu söyleyeceğim. Arkadaşlar on altı yumurtadan e, on iki tane dolu, dört tane boş. Arkadaşlar on altı tane e, yumurtamız vardı ilk postadan. Daha e, diğer yumurtaları koymadım. İlk postadan on altı, e, on iki tane doluydu, dört tane boştu. Ee, bu arada bıldırcınlarımız büyüdü. Arkadaşlar şöyle bir iki tane kap koydum büyüdükleri için. Muhabbet kuşu suluğu yetmiyordu, hemen bitiyordu. Aslında suluk da vardı. Suluk koymadım. Bunu koy, koymuş annem. Yani büyüdüler. Şu Kıbrıs çok pis, fena uçuyor. Çok uçuyor. Yani geçen bayağı bir uçtu. Hani civcivler, bunları zaten başka yere alacağım arkadaşlar. O yavruları vururlar. Ya vurmasa bile zaten e, bunlar burada çok sıcak oluyor. Başka bir kafese alacağım. Onlar orada kalsın. Yavrular da buraya burada kalacak. Altına yavruların şey sereceğim. Böyle olmaz çünkü aralıkları bayağı büyük. Parmağım geçiyor. Ee, bayağı büyük olduğu için ayakları gidiyor. İşte böyle ayakları çok girdiği için yani ayaklarında bir sıkıntı olur diye altına peçete sereceğim. Zaten yavru oldukları için çok fazla koku yapmazlar. Ama biraz büyüdükten sonra ee, e, do, dolu, e, koku olur. Böyle bayağı büyüdüler. Zaten şu dişi. Kıbrıs'ı tam anlamadım ama şu dişi. Yani güzel büyüdüler. Ama Kıbrıs çok büyümedi ya, bilmiyorum. Kıbrıs çok büyümedi. İnşallah güzel büyürler. İşte arkadaşlar şu Kıbrıs'ımız çok gelişmedi. Ben size tutayım. Arkadaşlar dişi olduğunu hemen göstereyim. Ha, bunu tam anlamadım ama onda da biraz benekler var. Bu kesin dişi. Benekler var şu şeylerde. Şuralarda. Bayağı da büyüdüler. Ee, hemen size şuradaki kumru yavrularımızı göstereyim.
Başladı.
Arkadaşlar burada da e, iki tane kumru yavrumuz var. Az bir şey büyümüşler. Tabi e, dışarıda annesi şu an yok. Annesi geldiği zaman e, hemen çekiyoruz. Hemen e, bırakalım annesi falan gelmesin.
Arkadaşlar halen kafesimiz boşta. Daha civcivlerimiz büyüyecek. Sonra koyacağız. Ben kafes kurdum. Bu ikisini koydum öylesine zaten. Biraz büyüseler koyacağım da e, boyları o su da içiyor. Güzel. Suya böyle e, şu suya vurduğu zaman hemen su akıyor. Şeyle boyları yetişti buraya. Aslında burada kalırlar. Bakın. Ya videoda kafes küçük gözükebilir. Ben de öyle sanıyordum diyorum. Yani bunun içine nasıl on tane on iki tane bıldırcın sığdırıyorlar? Çok rahat sığar. Yani rahat değildi. Tıklım tık, tıklım tıklım olur. Yani bir şey olmaz. Yumurtalar hızlı düştüğü için şurada bir kırılma olabilir. Ben o yüzden şuraya şey koyacağım. Ee, neydi? Peçete ya da pamuk koyacağım. Kırılmaması için. Ne, e, Hint, e, şurada bunlar da e, büyüyene kadar şuradaki bir bir kafesimiz var. On, onları onlara koyacağım. Arkadaşlar bu kafesimiz de böyle. E, bunlara böyle e, salmamızdaki civcivleri böyle e, nasıl diyeyim? Ya burada damızlıkları koyacağım. E, burada böyle melezleme e, melezleme yapacağım. Bir dişi e, Kıbrıs, e, bir dişli e, bir pardon bir erkek de şey e, neydi? Adını unuttum. Arkadaşlar e, bu da böyle bir salma planı yapacağız. Bu bura damızlık için bir, di, bir dişi Kıbrıs, e, bir erkek de Ukrayna. Artık nasıl bir e, civciv çıkar bilmiyorum. Ya inşallah ve güzel olur. Aslında burada Çin bıldırcını besleyecektik. Sonra vazgeçtim. Bunlar orada az bir şey toprak var, onu değiştiriyorlar. Ben şimdi aşağıdan gidip toprak getireceğim. Ne kadar seviyorlar toprağı. Arkadaşlar aşağıda da bir salma planımız var. Ee, onları, onu yarınki videoda atarız. Ya çok çok güzel bir sistem olacak. İnşallah yapabiliriz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler, hayırlı Ramazanlar.